KTO Karatay Üniversitesi değerli takipçilerimiz, bugün YKS 2000 ek yerleştirme hakkında Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi İletişim ve Tasarım Bölümü hakkında bir program yapacağız. Bugünkü konuğumuz çok değerli hocam, doktor öğretim üyesi, aynı zamanda bölüm başkanımız Sayın Bülent Bingöl hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü programımızda YKS'ye yönelik ek yerleştirmede İletişim ve Tasarım Bölümü hakkında merak edilenler, öğrencilerimizin sıkça sorduğu sorular hakkında biraz bir bilgilendirme yapmak isteriz.
Tabii ki.
Öncelikle kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Bülent Bingöl. Bölümün kurucu hocalarındanım. İlk diğer hoca arkadaşlarımızla bölümü buraya yaklaşık 4 sene önce kurduk. Öğrencilerimiz şu anda son sınıfa geldiler. Bir mani olmazsa önümüzdeki yaz ilk mezunlarımızı vereceğiz. Aslında bölümün tanımına, içeriğine geçmeden önce basit bir uyarı yapmak isterim. Bu ek kontenjanda hala burslu fırsat var bölümümüzde. Değerlendirmek isteyen genç arkadaşlarımız varsa kesinlikle baksınlar.
Tabii ki.
Burslu kontenjan imkanımız hala mevcut. Bölümü aslında bana tanıtıma gelen genç dostlarım birçok soru soruyor ama en çok sorulan sorulardan başlayarak gidersem sanırım çok daha kolay anlaşılacaktır. İşte grafik tasarımı bölümüyle farkınız nedir ya da benzeştiğiniz yönler nedir diye genelde soru geliyor. Tabii okulumuzda grafik tasarım bölümü de var. İsteyen arkadaşlarım onu da değerlendirebilir. 90'lı yıllardan önce tasarımcı olmak isteyen arkadaşlar grafik tasarım bölümlerinde okurlardı. Ben de dolayısıyla o yıllarda iletişim tasarım bölümü olmadığı için orada okudum. Ama 90'lı yılların ortasından sonra işte 94-95'ten sonra tam net olmasa da şu anda tarih vermek istemem. İnternet günlük hayatımıza girmeye başladı. Yani sizin bizim gibi normal insanların hayatına girmeye başladı. Aslında internet uzun yıllardır mevcuttu ama bir protokolle bizim hayatımıza girmeye başladı. Tabii internet bizim hayatımıza girmesiyle birlikte çok ciddi bir sanal alem, sanal ortam, sanal medya dediğimiz bir sürü sanal adıyla veya İngilizce cyber space, cyber ortam adıyla değerlendirdiğimiz dev bir ortam gelişti, ortam oluştu. Tabii bu ortamda insanlar şu andan bahsedersek günümüzden sosyal medya kullanıcıları bunu çok iyi bilecek, biliyordur. Genç arkadaşlarımız da çok iyi kullandığı için benden daha iyi bildiklerine eminim, daha hakimler. Ciddi bir ticari potansiyel oluştu. Bizim asıl ilgilendiğimiz yerlerden birisi bu. Çünkü Bu ticari hacmin içinde markalar, ürünler, hizmetler veya sosyal sorumluluk kavramları söz konusu. İşte bunlara bu firmaların, bu markaların, bu hizmeti veren kişilerin tasarıma ihtiyaçları var, tasarımcılara ihtiyaçları var. İşte bu dijital medyayla, yeni medya adını verdiğimiz dijital medyayla gelişen bu yeni ortamı iletişim tasarımı bölümü öğrencileri yavaş yavaş yetişerek tasarımcı olarak hizmet vermeye başladılar. Şu anda yaptıkları işte o. İşte grafik bölüm, tasarım bölümünden ayrıldığımız noktanın en önemlisi daha çok dijital ve yeni medyaya yönelik çalışmamız. İşte buna siz web sitesi diye diyebilirsiniz, mobil uygulamalar diyebilirsiniz ve internet üzerinden yayılan, dağıtılan, tüketilen her türlü reklama, tanıtıma ve bununla ilgili kullanılan her türlü platforma, mecraya biz iletişim tasarımcılar tasarımlar hazırlıyoruz. Bölümümüzde de bununla ilgili iki ayak üzerinden gitmek gerekirse hem iletişim kuramlarını öğreniyorlar, iletişimi öğreniyorlar. Bir yanda da tasarım, tasarım disiplini ve tasarımın temellerini, prensiplerini ve ögelerini öğreniyorlar. Daha sonra bu ikisini bir araya getirerek yaratıcı düşünme, tabii asla söylemeden geçemeyeceğim bir unsur. Yaratıcı düşünceyle bunu birleştirip kısacası medya estetiği süzgecinden geçirerek tasarımlar hazırlıyorlar.
Yani aslında son zamanlarda içinde bulunduğumuz pandemi döneminde en fazla yaygın kullandığımız sosyal medya ve e-ticaret platformları var.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi daha önceki programlarda yıllar önce sizinle de yaptık. Bazı şeyleri söyleyemiyorduk ama şu anda çok kolay söyleyebiliriz. Çünkü küresel salgından sonra gördük ki insanlar evlerine kapanmak zorunda kaldılar istese de istemese de ve bu başlangıcında, bu salgının başlangıcında haberlerden takip ettiğim kadar şirketlerin %39'u kalmaya devam edeceklerinden bahsetmiş. Yani zorunlu kalan şirketlerin %39'u o zamanki rakamlara göre, yani geçen seneki rakamlara göre kış aylarına kalmaya devam edeceklerini söylemişler. Çünkü kendilerince daha maddi ve performans açısından daha katkısı olduğunu düşünüyorlar.
Tabii.
Neden?
Hedef kitlenin biraz daha artışı olduğu.
Aynen öyle, aynen öyle. Çok kaba bir örnek vereyim müsaade ederseniz.
Estağfurullah. Buyurun.
Siz bir ürünle ilgili ya da bir hizmetle ilgili bir katalog bastırırsınız. Bu kataloğu dağıtacağınız insan sayısı bellidir ve kullandığınız kağıdı, ham maddeyi, doğal kaynakları, oraya hiç girmeyeceğim. Bunları düşündüğünüz zaman gideceğiniz kitleyle sosyal medya ya da internet üzerinden vereceğiniz bir mesaj ya da bir reklam ya da bir ürün ya da bir hizmetin reklamı milyonlarca veya milyarlarca. Bugünkü sosyal medya platformunu düşünürseniz milyarlarca insana ne yapmış olursunuz? Ulaşmış olursunuz. Ve işte bu salgın dönemi bize gösterdi ki dijital teknoloji ve dijital iletişim ve dijital iletişim platformlarında tüketilen her türlü mecra önem kazanmaya başladı ve insanlar artık yiyeceği sebze meyveyi bile ne yapmaya çalıştı?
Dijital platformlar üzerinden satın almaya başladı.
Kesinlikle.
O yüzden içleri rahat olsun genç arkadaşların. Gelecek konusunda bu mesleğin yok olma gibi bir imkanı ispat edildiği üzere yok.
Peki bu süreçte hocam Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'nde iletişim tasarımı okuyan öğrencilerimize üniversite olarak ve bölüm olarak ne gibi imkanlar sağlıyoruz?
Gelişen bir
Öğrencilerimiz güncel teknolojilerle mi uygulamalara başlıyorlar? Bir de en çok kaygıların olduğu yön bu tasarım kısmından bahsediyoruz. Kullanılan programlar. Bu programlarda herhangi bir yetisi ya da kabiliyeti olmayan arkadaşların bir ön yargısı oluşuyor. Bu alanda sizlerden birkaç şey öğrenmek istesek.
Tabii ki. Bu kaygıların bazılarını size geldiği gibi bana da geliyorlar tanıtım döneminde, ya işte kullandığınız programlar zormuş, nasıl yapacağız falan. Demi ilk başından başlayayım, oraya doğru geleyim. Şimdi Konya Ticaret Odası bunu yeni kurdu ve biz kurulalı neredeyse 4 sene oldu. Her yıl içeriğimizi gözden geçiriyoruz. Yani demin söylediğim gibi iletişim teknolojileriyle paralel hareket ettiği için ve oradaki devinim ve değişim çok hızlı olduğu için bizim de ona ayak uydurmamız lazım. Yani öğrencilerimize öğrettiklerimiz tabii ki teori kısmı hariç pratikle ilgili ve piyasayla ilgili ve trendlerle ilgili ve ticari hayatla ilgili kısımların da dinamik olması gerekiyor. O yüzden daha yeni 2 hafta önce ders programımızı yeniden güncelledik. Yani öğrencilere her an güncel teknolojiyi, güncel bilgiyi, güncel trendleri öğretmek için ekibimiz oldukça titiz çalışıyor. Bunu söyleyebilirim. Stajımız var. Biliyorsunuz burası 20.000 kişiden fazla üyesi olan, ticarete, yani ticari üyesi olan bir oda.
Kurum üniversitesi.
Oranın da üniversitesi. Karatay Konya Ticaret Odası'nın üniversitesi. Dolayısıyla 20.000 tane şirket demek bizim öğrencilere staj yaptıkları zaman veya mezun oldukları zaman bir ortam, bir iş için habitat sağlıyor. Bu çok büyük bir avantaj.
Evet.
Yani üniversitenin sahibinin 20 binden fazla oluşu ne yapmış oluyor? Çocuklara da otomatik bu imkanları sağlamış oluyor. Bu bir. İkincisi kadrosu bölümün ya da üniversitenin, yani bunu genelde söyleyebilirim, oldukça alanında başarılı, güncel olayları, dünyayı, teknolojiyi ve mesleki her türlü gelişmeleri takip eden iyi bir kadrosu var. Bunu çok net ve içim rahat olarak söyleyebilirim. Bölümdeki arkadaşlarımı da kastederek söylüyorum bunu. Ayrıca öğrencilerimizi biz eğitirken programlarımızda hiçbir zaman sınıf ortamında bırakmıyoruz. Genelde piyasa, sektör diyelim, piyasa demeyelim, sektör temsilcileriyle sık sık yaptığımız dersteki söyleşiler, çalıştaylar ve benzeri faaliyetlerle onları yarın nelerin beklediğini, yani mezuniyet sonrası nelerin beklediğini görmelerini sağlıyoruz. Ayrıca şu anda arkadaşlarımız stajlarını bitirdiler herhangi bir sorun yaşamadan ve çok güzel bize dönüşler dönütlerle geldiler. Çok mutlu olduklarını, gerçekten okul hayatıyla sektör hayatının birbirine bazı yönlerden benzerken bazı yönlerden aslında bazı zorlu yönleri olduğunu söylediler ki onları görmeleri gerekiyordu. Bu fırsatı verdik. Ayrıca siz de detayını, teknik detayını çok daha iyi açıklayabilirsiniz. ÇAP dediğimiz çift anadal programları diye bir şeyimiz var.
Evet.
Nasıl diyelim, çocuklara, öğrencilere verdiğimiz bir fırsat var. Bir bölümü okurken istedikleri ve yani bölümlerin anlaşma yaptığı istediği bir bölümle de arkadaşlarımız gidip bölümde de okuyabilirler ve mezun olduklarında iki diploma birden alabilirler. Teknik detayları siz söylersiniz ama bizim şu andan kendi fakültemizdeki, yani Sosyal Beşeri Bilimler Fakültesindeki bütün bölümler, hatta İktisadi İdari Bilimler'deki bütün bölümler artı Güzel Sanatlar'da grafik tasarım bölümüyle zaten otomatik sözleşmemiz var.
Tabii. Aslında üniversite olarak en yaygın olarak öğrencilerimize hitap eden ve bu kadar geniş bir yelpaze ile bölüm imkanı sunan bir programdan bahsettik. Çift Anadal programı. Bunun yanı sıra hocam öğrencilerimiz öğrenim hayatları boyunca yurt dışı hayalleri oluyor hepsinin. Yani buna ilişkin olarak tabii bölümde yabancı dil uygulaması, yine 8 farklı yabancı dil öğrenebilme imkanına sahip oluyorlar ama yurt dışı imkanları olaraktan nasıl bir olanak çıkıyor karşılarına öğrencilerimizin?
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Onu da söyleyeyim. Demin atladığım, aslında atlamadığım, sona bıraktığım bir şey var. Onu bununla bağlayayım. Demin siz de bahsettiğiniz teknolojiyle ilgili bazı öğrencilerin çekinceleri var. Evet, birinci sınıfta bu teknofobi gibi bir şey oluşuyor çocuklarda. Ya programları nasıl öğreneceğiz? Hiç bilmeyen birisi neyse onlar da o şekilde başlayabilirler. Çünkü derste kullanılan her neyse, bu program, bu teorik bilgi her neyse, ne veriliyorsa hepsi sıfırdan hiçbir şey bilmeyen insana temel seviyede başlanılıyor.
Temel seviyeden başlıyoruz açıkçası.
Ayrıca birinci sınıfta hemen biz tasarım, teknoloji öğrencileri bombardımana etmiyoruz. O temel bilgisayar teknolojisi dersini online zaten üniversitenin alıyorlar. Temel bilgisayar teknolojisini görüyorlar. İkinci sınıftan sonra yavaş yavaş biz tasarım programlarını arkadaşlar öğretmeye başlıyoruz ve çoğu derslere de kendim girdiğim için çok rahat söyleyebilirim. Zaten sınıfın her zaman durumu, nabzına bakılıp o şekilde veriliyor. Yani yavaş gidilmesi gerekiyorsa yavaş, hızlı gidilmesi gerekiyorsa hızlı gidiliyor. O yüzden hiçbir tereddütleri olmasın ama yurt dışı deyince bir şey söyleyeceğim. Benim dostlarıma çok önemli tavsiyem var. İngilizce konusunda ilgili ve şey olsunlar, istekli olsunlar. Neden? Çünkü bizim kullandığımız bütün cihazlar, bütün yazılımlar, bütün donanımlar, bütün terminoloji İngilizce ve hatta ben bunu kendi öğrencilik yıllarımda tez yazarken özellikle de fark ettim. Bizim alanda Güzel kaynaklar diyorum. Güzelden kastım yaygın ve zengin kaynaklar hep İngilizce maalesef.
Tabii.
O yüzden Türkçeleşme yeni yeni başladı ama hepsi yetişemedi. O yüzden İngilizce bilen dostlarım bu konuda çok daha önde başlıyorlar. Onu vurgulamak istiyorum. Yurt dışı konusuna gelince işte o İngilizceyi iyi çözmüş, <laughs> geliştirmiş öğrenciler Erasmus Plus programı kapsamında bir dönem boyunca isterlerse okumaya Avrupa'daki bizim anlaştığımız okullara veya kendi buldukları şirketlere bir dönem staja gidebiliyorlar ve ceplerinden bir ödemeleri yok.
Geliştirme amacıyla da. <laughs>
Bunu karşılanıyor hepsi. Ama İngilizce sınavına mutlaka <laughs> giriyorlar. O yüzden yani İngilizce ikinci bir defa vurgulamış olmak istiyorum. O bir dönemlerinde kaybetmiyorlar. Geldiklerinde o dönemi okumuş sayıp yeni dönemden başlıyorlar ve yurt dışı deneyimi almış oluyorlar ve yapan ve çok bundan mutlu olan, memnun olan öğrencilerimiz var, örnekleri var.
Peki hocam. Bir de son zamanlarda özellikle yine dijitalleşme ve oyun alanında bölüm hocalarımızdan Mustafa Merdin hocamızın da bir yazısı olmuştu. Önümüzdeki günlerde yayınlanacak. Dijitalleşme ve oyun kültürü alanında. Öğrencilerimizden bu alanda da bir merakı olanlar, ilgisi olanlardan da bir talep olduğunu tercih döneminde görmüştük. Bu alanda da yine yazılım alanında bir kaygısı olan, endişesi olan ama tasarımsal olarak geniş bir kitleye hitap eden bir öğrenci ve öğrenci velisi kitlemiz bulunuyor. Bu öğrenci arkadaşlarımıza ve ailelerine özellikle söylemek istediğimiz ya da meraklarını giderebileceğimiz bir husus var mıdır?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Aslında bu yeni medya dediğimiz, dijital medya dediğimiz alt dallarına ayrıldığı zaman oldukça geniş bir yelpaze var. Yani demin dedim ya, web sitesi yapmaktan, mobil uygulamalardan, mobil oyunlardan, masaüstü oyunlardan tutun da her türlü dijital iletişim kanallarında kullanılan aklınıza ne geliyorsa, yani ekranı açtığınızda karşınıza çıkan arayüzlerin arkasında çok şey barınıyor olabilir.
Tabii.
Ama bizim ilk karşılayanlar arayüz, arayüz diyoruz. İşte maalesef sadece kodla biz kod eğitimi vermiyoruz. Onu veren spesifik şeyler var. Okullar var ama şunu biliyorum kendi iş tecrübemden. Her ne kadar siz kodu çok iyi yazmış olsanız, ne olursanız olun, izleyicinin ve kullanıcının karşısına ilk arayüzler çıkıyor. Ve işte bu arayüzleri tasarlaması gerekenler tasarımcılar, bizim bölümde ve benzeri bölümde okuyan arkadaşlar. O yöne ilgisi olan arkadaşlarımın isterlerse ikinci bir defa yani bunu değerlendirip aslında iki programı okuma şansları da var veya yurt dışında da bunu değerlendirme şansları var ama şunu söylemeye çalışıyorum asıl noktam. Her ne kadar koda hakim ne kadar olursak olalım mutlaka arayüzü, mutlaka o tasarımı, mutlaka izleyicinin yüz yüze kaldığı o alanları tasarlıyor olabilmemiz lazım. Yoksa onlar olmadığı sürece bizim arka planda yazdığımız o kodun bir anlamı kalmıyor. Ama diyorum ya, biz de yavaş yavaş bunu Seçmeli ders yelpazemizde bu alanları çocuklara tanıtıp ne yapabilecekleri konusunda onlara her zaman destek oluyoruz.
Evet.
Ona göre de staja gittikleri zaman da belirlediğimiz yerlerle mesela oyuna çok ilgisi olan arkadaşlara işte oyun geliştirme. Daha Türkiye'de de çok bu iş çok yaygın değil ama yaygınlaşmaya başladı. Ben inanıyorum ki önümüzdeki 4-5 sene içinde bayağı yaygınlaşacağına bu alanın ve istihdamın da talebin de artacağına eminim. Ama şimdi biz yine kendi ders yelpazemiz dahilinde bu arkadaşlara nasıl diyelim kafalarına böyle ufak ufak o tohumları atıyoruz ki geliştirebilsinler diye.
Yani burada aslında ilk bahsetmiş olduğumuz yazılım kodlama kısmı ağırlıklı olarak sayısal puan türünden mezun olan öğrencileri kapsıyor ama biz bölüm olarak sözel puan türünden öğrenci kabul ediyoruz.
Öğrenciler için var. Evet.
O alandaki arkadaşların da aslında burada kendini geliştirebileceklerine çok ciddi bir imkan sunduğumuzu belirtebiliyoruz.
Aynen öyle. Yani çocuk oyunun kodunu yazamaz ama arayüzleri tasarlayabilir. Derslerimde de yaptırdım. Çok basit oyunlar tasarlattım arkadaşlarıma. Çok güzel de sonuçlar aldım. Yani oyunun kodunu yazamasa bile bütün arayüzlerini tasarlayabilirler. Genelde bu tür şirketlere bakıldığı zaman kod yazan, mühendis, ressam, heykeltıraş, artık bazı oyunlar biliyorsunuz 3 boyutlu hazırlandığı için sanat alanından da çok beslendiği için 5-10'a yakın farklı meslek grubundan zaten ekipler tarafından yapılıyor.
Evet.
Zannetmeyin ki bir kişi oturup da bunu bilgisayarda yapıyor. Tam tersi. Hatta bazı 3 boyutlu oyunlarda da heykeltıraştan o şeyi modelleyen arkadaştan tutun, arka planları çizen, boyayan insanlara kadar büyük bir oyun alanında büyük bir kitle çalışıyor. İşte biz de onların o arayüzlerinin hazırlanma kısmında işin içinde olmuş oluyoruz.
Peki hocam. Aslında genel olarak bölümümüzü bayağı bir anlatmış olduk. Yine alternatif burs seçeneklerimizle öğrenci kabul etmeye devam ediyoruz. Ek yerleştirmede döneminde de burada gerek sosyal medya hesaplarımız gerek kampüs alanımızda direkt bizlerle iletişime geçebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Yine hocamızla görüşmek isteyen öğrencilerimiz ya da öğrenci velilerimiz bulunuyorsa doğrudan bizlerle iletişime geçebilme imkanına sahipsiniz.
Bizimle de. Her zaman.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır hocam bölümle alakalı ya da tercih yapacak arkadaşlara özellikle dikkat etmeleri hususunda?
Benim aslında çok söylediğim genel bir şey var. Bütün gelen velilere ve öğrencilere söyledim. Bu işi severlerse, sevmeden aslında bazı şeyleri maalesef ilgi, alaka, bireysel başarı maalesef gelişmiyor. O yüzden arkadaşlarım bu işi seviyorlarsa kesinlikle peşini bırakmasınlar. Yani iş bulamam, alanı yoktur gibi kaygılarla vazgeçmesinler. Gerçekten bu işi içinde hisseden, bu işe ilgi duyan, özellikle yeni medya, dijital medya ilgisi olan arkadaşlarınız varsa kesinlikle hiçbir etken onları şeyde bırakmasın. Yani hiçbir etken onları bu düşünce ve duygularını gölgede bırakmasın. Kesinlikle başarılı olacaktır ama hep söylediğim bir şey var. Bireysel başarı çok önemli. Okulda öğretilenler evet sizi belli bir vizyonu, misyonu edindirip bir noktaya getiriyor ama siz üzerine bir şeyler eklemediğiniz sürece maalesef o iddiaya da bulunamıyorsunuz. O yüzden gelen arkadaşlarımın istekli olmaları ve geldikleri zaman da mutlaka mesleki anlamda ve akademik anlamda kendilerini geliştirecek ekstra faaliyetler içinde olmaları gerekiyor ki o sıradan şeyin bir önüne çıkmış olsunlar.
Tabii burada da üniversitemizde bulunan öğrenci toplulukları vasıtasıyla ya da farklı program ve projeler, sempozyumlar, konferanslarla kendilerini geliştirebiliyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir şey ekleyebilir miyim özür dileyerek?
Tabii ki.
Bizim üniversitemiz öğrenci odaklı bir üniversite ve öğrencilerin faaliyetlerine çok ciddi maddi ve manevi yatırım yapan ve hiçbir şekilde bundan imtina etmeyen, hiçbir şekilde geri durmayan bir üniversite. O yüzden çok şanslı olduklarını söylüyorum. Çünkü diğer üniversiteleri de iyi kötü karşılaştırdığım zaman sizin de söylediğiniz gibi yani özellikle öğrencilerin yaptığı her türlü özellikle bilimsel içeriği, akademik içeriği yüksek olan bütün faaliyetler üniversite sonsuz destek veriyor. Ben bunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ve bunu değerlendirebilirler.
Teşekkür ediyoruz hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Değerli takipçilerimiz, bugün programımıza İletişim ve Tasarım bölümünden değerli hocamız Doktor Öğretim Üyesi Bülent Bingöl ile devam etmiştik. Yine ilerleyen süreçlerde farklı program ve bölümlerle karşınızda olacağız. Ben hocama hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hepinize sağlıklı günler diliyorum.